Sizlerle rüya tabirlerinizi buluşturan Rüyanın Dili web sitesinde de okuyucularıyla buluşuyor. Açıklamalardan ve yorumlardan sayfamıza kolaylıkla ulaşın. Ayrıca kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Rüyada sevgili görmek iyi bir rüyadır. Eğer rüya sahibinin ilişkisi yoksa bu rüya iyilik ve güzelliklere işaret eder. Ayrıca rüya sahibinin gördüğü kişiyle ciddi düşünmeye başlayacağına da işarettir. Hatta bu kişilerin evlilik yolunda ilk adımı atacaklarına delalettir. Rüya sahibinin ilişkisi olduğu durumlarda bu rüya, kişinin sevgilisine karşı olan sevgi ve isteğinin azalacağını işaret eder. Üstelik zamanla bu kişiye karşı daha da hissizleşecek olan rüya sahibinin bu durumdan rahatsız olacağını işarettir. Bu rüya, görülen sevgilinin durumuna göre de yorum kazanır. Eğer görülen kişi mutluysa iyiye, mutsuzsa kötüye yorumlanır. Rüyada eski sevgili görmek. Rüyada eski sevgili görmek, rüya sahibinin bazı maddi sorunlar yaşayacağını işaret eder. Hatta kişinin bazı borçlarının kapıya dayanacağına ve rüya sahibinin kendini çıkmazda hissetmesine yol açacağını işarettir. Ayrıca bazı tartışmalar ve fikir ayrılıklarına da delalettir. Rüyada eski sevgiliyle barışmak. Rüyada eski sevgiliyle barışmak, rüya sahibinin sözünü yiyeceğine işaret eder. Öyle ki rüya sahibinin büyük konuşup yapmam dediği şeyi yapacağına işarettir. Ayrıca bazı değişimlere ve rüya sahibinin hayatında yaşanacak olan zorluklara delalet eder. Gelecek günlerin pek zorlu olacağına ve bu dönemde maddi sorunların da baş göstereceğine işarettir. Rüyada sevgili ile öpüşmek. Rüyada sevgili ile öpüşmek iyi bir rüyadır. Rüya sahibinin öptüğü kişiye karşı hislerinin kabaracağına ve ona karşı fazla sevgi göstereceğine işaret eder. Hatta kişinin bu hislerinin bağımlılık haline döneceğine de işarettir. Aynı zamanda kişinin sevgilisine karşı olan yanlış düşüncelerine ve bu düşüncelerin anlamsız olduğunu işaret eder. Rüyada sevgiliye sarılmak. Rüyada sevgili ile sarılmak yeni ilişkilere ve aşklara işarettir. Hatta rüya sahibinin istediği gibi bir ilişki yaşayacağına ve kendini mutlu hissedeceğine işaret eder. Ayrıca kişinin gelecek günlerde daha duygusal olacağına ve yeni tanıştığı bir kişiyle ciddi düşüneceğine işarettir. Rüyada sevgili ile gezmek. Rüyada sevgili ile gezmek iyi bir rüyadır. Rüya sahibinin yaşayacağı yeni gelişmelere ve değişimlere işaret eder.
Ayrıca kişinin mutlu ve huzurlu günler geçireceğine, isteklerine kavuşacağına işarettir. Bazen de bu rüya mutlu ve huzurlu bir evliliğe işarettir. Rüyada kız arkadaş görmek. Rüyada kız arkadaş görmek, rüya sahibinin hayatında olacak değişimlerin işaretidir. Gelecek günlerde daha duygusal olacak rüya sahibinin hayatında olan birine karşı bir şeyler hissetmeye başlayacağını işaret eder. Ayrıca rüya sahibinin yeni insanlarla tanışarak istediği gibi güzel ilişkiler yaşayacağını işarettir. Rüyada erkek arkadaş görmek. Rüyada erkek arkadaş görmek farklı şekillerde yorumlanır. Eğer görünen erkek arkadaş sizden ayrılıyorsa kendinize karşı pek iyi davranmadığınıza işaret eder. Eğer görülen kişi tanımadığınız bir insansa bu rüya çevrenizde bulunan bir kişiye gereksiz değer yüklediğinizi işarettir. Rüyada erkek arkadaşınızın öldüğünü gördüyseniz duygusal olarak yıprandığınıza ve kendinize biraz zaman ayırmanız gerektiğine işaret eder. Rüyada sevgili ile yemek yemek. Sevgili ile yemek yemek iyi bir rüyadır. Rüya sahibinin çevresinin mutluluk ve huzurla dolacağına işaret eder. Ayrıca aile içinde yaşanan tatsızlıkların son bulacağına ve bolluğa işarettir. Hatta rüya sahibinin çevresi öyle huzurla dolacaktır ki bu huzur ortamı karşısında her zaman iyi insanların çıkmasına neden olacaktır. Bu rüya yeni aşklara yelken açmaya, mutluluk ve huzura yeni bir sayfa açmaya ve güzel anılara işarettir. Rüyada sevgiliyle kavga etmek. Rüyada sevgiliyle kavga etmek iyi bir rüyadır. Kişinin hali hazırda olan sevgilisiyle daha iyi geçineceğine ve ona karşı duygularının kabaracağına işaret eder. Ayrıca rüya sahibinin bu kişiye karşı daha fazla sevgi hissedeceğine ve güzel anılar biriktirmeye işaret eder. Eğer görülen kişi gerçekte sevgiliniz değilse, bu rüya yeni aşklara yelken açmaya ve eski aşkların unutulacağına işarettir. Rüyada sevgilinin elini tutmak. Rüyada sevgilinin elini tutmak iyi bir rüyadır. Rüya sahibinin çevresinde bulunan insanların iyi ve güvenilir insanlar olduğuna işaret eder. Ayrıca kişinin hali hazırda olan ilişkisinde yeni adımlar atacağına ve mutlu olmaya işarettir. Rüyada sevgiliyle konuşmak. Rüyada sevgiliyle konuşmak, rüya sahibinin uzun zamandır merak ettiği bir şeyi öğreneceğine ve bu konuda konuşulacağına işaret eder.
Sonrasında tüm soru işaretlerinin gideceğine ve şüphelerinin desteksiz çıkacağını işarettir. Ayrıca rüya sahibinin bazı yeni insanlarla tanışacağına ve çevresindeki bir kişiden teklif alacağına işaret eder. Rüyada sevgiliyle buluşmak. Rüyada sevgiliyle buluşmak iyi bir rüyadır. Gelecek günlerde mutlu ve huzurlu olmaya, yeni insanlara ve heyecanlı günlere işaret eder. Ayrıca rüya sahibinin sevdiği kişiye karşı duygularının kabaracağına ve daha yoğun hisler hissetmeye işarettir. Bu sayede rüya sahibinin ilişkisinde daha istekli ve mutlu olacağına işaret eder. Rüyada sevgiliyle buluşamamak. Rüyada sevgiliyle buluşamamak, görülen kişiyle tüm soru işaretlerinin konuşulacağına ve her sorunun çözüme kavuşacağına işaret eder. Ayrıca rüya sahibinin bu kişiye yeni adımlar atacağına, iyi günler geçirmeye ve aşk hayatınızda huzurlu olacağınızı işarettir. Rüyada sevgili tarafından aldatılmak. Rüyada sevgili tarafından aldatıldığını görmek, tartışmalara ve sorunlara işaret eder. Ayrıca bazı öfke anında söylenen laflardan dolayı sorunların daha da büyüyeceğine ve daha da uzatılırsa işin içinden çıkılamayacağına işarettir. Rüyada sevgili ile telefonda konuşmak. Rüyada sevgili ile telefonda konuşmak, konuşulan kişiye karşı yoğun hisler hissetmeye işaret eder. Ayrıca rüya sahibinin bu kişiye karşı yoğun duygular hissettiğine ve kısa bir süre de olsa yanında olmadığı anlarda onu özlediğine işaret eder. Rüyada hoşlandığınız kişiyle sevgili olmak. Rüyada hoşlandığınız bir kişiyle sevgili olmak farklı şekillerde yorumlanır. Eğer görülen kişi mutlu ve iyi görünüyorsa, bu onunla yeni bir ilişkiye başlayacağınızı işaret eder. Ayrıca bu insanla yeni bir sayfa açmaya ve eskilerin unutulacağına delalettir. Görülen kişi kötü görünüyorsa ve mutsuzsa bu onunla beraberliğinizin iyi sonuçlar doğurmayacağına işarettir. Rüyada arkadaşıyla sevgili olmak. Rüyada arkadaşıyla sevgili olmak, rüya sahibinin gördüğü kişiyle uzun süre dost kalacağına işaret eder. Hatta bu kişiyle tüm sırlarını paylaşacağına ve ona çok güvendiğini işarettir. Ayrıca bu rüya güzel anılar biriktirmeye ve yeni insanlarla tanışmaya işaret eder.
Rüyada sevgilisini evlenirken görmek. Rüyada sevgilisini evlenirken görmek pek iyi bir rüya değildir. Çünkü rüya sahibinin sevdiği kişiyle fazlasıyla bağlı olduğunu işarettir. Bundan dolayı rüya sahibinin çok yıpranacağına, gereksiz kıskançlıklar yapacağına ve hem görülen kişiye hem de kendisine zor günler geçirecektir. Rüyada ölmüş birisiyle sevgili olmak. Rüyada ölmüş biri ile sevgili olmak farklı şekillerde yorumlanır. Rüya sahibi gördüğü kişiyi tanımıyorsa kötüye işarettir. Ayrıca kişinin sevmediği ve mutsuz olacağı bir insanla ilişki yaşayacağına ve bu ilişkiden zarar göreceğine işaret eder. Eğer görülen kişi tanıdığınız bir kişi ise bu rüya çevrenizden iyilik göreceğinize ve zor durumda olanların rüya sahibinin yanında olacağına işarettir. Rüyada birden fazla sevgilisi olduğunu görmek. Rüyada birden fazla sevgilinin olduğunu görmek, rüya sahibinin büyük bir fırsat elde edeceğini işaret eder. Gelecek günlerin rüya sahibi için bolluk ve bereket getireceğini işarettir. Ayrıca bazı yeni aşklara ve güzel ilişkilere de işaret eder. Rüyada sevgiliyle seyahat etmek. Rüyada sevgiliyle seyahat etmek iyi bir rüyadır. Rüya sahibinin gelecek günlerde yaşayacağı yeni gelişmelere ve güzel anılar biriktirmeye işaret eder. Ayrıca gerçek hayatta sevdiği insanla yeni bir adım atacağına ve mutlu olmaya delalettir. Rüyada bir akraba ile sevgili olmak. Rüyada akraba ile sevgili olmak, görülen akraba tarafından iyilik geleceğini işaret eder. Ayrıca rüya sahibinin yeni insanlarla tanışacağına ve iyi bir ilişkisinin olacağını işarettir.